Merhaba arkadaşlar, ben Hamza Elkoca, Beraber Öğrenelim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere adım atarak para kazanabileceğiniz bir uygulamadan bahsedeceğim arkadaşlar. Uygulama piyasaya yeni çıkmış bir uygulama ve uygulama bana ait bir uygulama. Yani ödemelerinde hiçbir sorun yaşamayacağınız bir uygulama arkadaşlar. Paranızı hem Papara'dan hem IBAN üzerinden çekebilirsiniz. Hemen uygulamamıza böyle girelim. Uygulamamızın ismi Adım At Parayı Kap arkadaşlar. Uygulamamıza böyle bir giriş yaptım. Ben şu an adım atmadım. Hep telefonu yatağımın üzerine bıraktım sabahtan beridir. Videoları bu şekilde çekiyorum. O yüzden bende sıfır adım yazıyor. Ama siz adım attıkça arkadaşlar adımınız artacaktır. Ve sensörden adımlarınızı çekiyor arkadaşlar ve günlük olarak sıfırlanıyor. Bu yüzden dolayı eğer adımlarınız yazmıyorsa bu sizin telefonunuzdan kaynaklı bir sorundur. Telefonunuzu kapatıp açarsanız herhangi bir sorun olmaz. Hemen ufak bir tüyo da vermiş oldum. Uygulamamızda arkadaşlar adım atıyorsunuz. Her 500 adımınız 2 puana eşit oluyor. Hani 500 adım yapmak emin olun çok kolay. Hani buradan bakkalınıza 2 defa gidip gelseniz bile 500 adımı çok rahat geçersiniz. 2 puana denk geliyor arkadaşlar. Her 3500 puan ise 25 TL'ye denk geliyor. Uygulamamızda ekstradan görevler paneli var arkadaşlar. 5000 adım atıp ödül 30 puan. 2000 adım attığınızda ödül 20 puan ve bunlar her zaman, mesela bugün 5000 adım 30 puansa yarın belki 5000 adım 50 puan, belki de 10 puan verir. Hani bunlar günlük olarak yenileniyor arkadaşlar. O şekilde bunları da bakabilirsiniz. Ekstradan izle kazan ekranı da var arkadaşlar.
Telefon dışında gerçekten
Hemen şey yapalım. Mesela ekstradan arkadaşlar izle ekranımızda ise buradan reklam izledikçe de 2 puan kazanabiliyorsunuz. Hani eğer o gün dışarı çıkmayacaksanız, adım atmayacaksanız arkadaşlar ya da örnek veriyorum 3450 puandasınız. Hani daha da gün bitti. Para kazanma kilidine hani çok yakınsınız. Bu yüzden arkadaşlar reklam izle 2 puan yaparak da her izlediğiniz reklamdan ekstradan 2 puan kazanarak arkadaşlar ödeme işine çok rahat ulaşabilirsiniz. Zaten her iki şekilde de 2 puan kazanabiliyorsunuz.
Karaca'da oynadıkça kazan.
Çok yüksek ses var. Kusura bakmayın. Evet. Burada ise arkadaşlar cüzdanımız kısmında ise 3500 puanı birik geldiğinizde sizde böyle bir ekran açılacak. Bende açıldığı gibi. Eğer azsanız açılmaz. Bu yüzden para kazanma talebiniz olmaz arkadaşlar. Buradan mesela 3500 yazdım. Para çek dedim. Çekim talebi alındı diye böyle aşağıdan geldi arkadaşlar.
Çekim talebi geldiği için ödemenizi ayın 29'unda ben görüp yapıyorum arkadaşlar. Eğer ondan önce ödemeleriniz yapılmaz. Ya yapılır ama 27'si en fazla, hani en erken 27'si gibi falan yapılır arkadaşlar. Belki bir tık daha erken yapabiliriz. Ama en geç ayın 29'unda arkadaşlar ödemeleriniz yatacaktır. Bu yüzden ödemelerden yana hiçbir sıkıntınız olmasın. Zaten tamamen bana ait olan bir uygulama ve ödemelerinizi ben kendim atıyorum. Bu yüzden arkadaşlar herhangi bir sorun yaşayacağınızı zannetmiyorum. Uygulamamız kısaca bu. Bu şekilde. Siz de adım attıkça para kazanın. Para kazandıkça mutlu olun. Mutlu oldukça falan filan. Her neyse, sizleri seviyorum.